Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün siber güvenliğe ilk giriş konularında öğrenmemiz gereken araçlardan bir tanesi. Yani pentester olacaksınız, bu araçları kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Şimdi öncelikle buradan SourceForge'dan Metasploitable'ı indirmeniz gerekiyor. Metasploit bizim Kali Linux'ta da kullandığımız Metasploit uygulamasının geliştirdiği bir laboratuvar. Bu laboratuvarda kendinizi geliştirip yeteneklerinizi test edebilirsiniz. Kaldı ki birçok insan ilk başlangıçta ya ben bunlarla uğraşmak istemiyorum deyip uğraşmak istemiyor. Ben de öyle yapmıştım. Büyük yanlış arkadaşlar. Bunlarla kesinlikle haşır neşir olup lablar üzerinde deneme yapmanız gerekiyor. Şimdi Metasploitable'ı indirdikten sonra masa üstümüze çıkartıyoruz. Ben genelde VirtualBox kullanıyorum. VirtualBox benim daha çok kolayıma gidiyor. VirtualBox üzerinde nasıl kurulacağını anlatacağım size. VMware ya da QEMU üzerinden de kullanabilirsiniz ama ben VirtualBox'ı tercih ediyorum. Arkadaşlar Metasploitable'ı kurarken ilk başta yeni diyorsunuz. Buraya herhangi bir isim girebilirsiniz. Girdikten sonra şurada tür kısmı var arkadaşlar. Buradan Linux'u seçip aşağılara inip bakın şurada 64 bit var. İlerle diyorsunuz. Burada bilgisayar RAM'inize göre RAM verebilirsiniz arkadaşlar. 2 fazla 1 de verebilirsiniz. Yani ben 2 verdim gerçi. 2 de kalsın benimki. Ya da 1 verelim yani. Niye 2 de kalsın? Geldik buraya. Şimdi bize diyor ki sanal sabit disk oluşturma. Arkadaşlar burada var olan sanal sabit diski kullanmanız gerekiyor. Ben de gördüğünüz gibi çıktı. Sizde çıkmayabilir. Geldim buraya. Tıkladın. Ekleye tıkladın. Nereye attıysan programı. Geldin. Tıkladın buraya. Bir daha tıkladın. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu tıklıyorsun. Aç diyorsun. O senin için burayı açıyor. Seç diyorsun. Zınk. Burada. İleriye tıklıyorsun. Bitire tıklıyorsun ve yeni cihazın kurulmuş oluyor. Şimdi biz bunu ben daha önce açmıştım. Gücünü bir kapatalım. Bakalım çalışıyor mu bizim için? Açılırsa açıldı. Gördüğünüz gibi kendisi kaynakları indirecek. Bizim için açıyor. Bu kendini kurarken şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Birazdan Kali Linux kurulumu da yapacağız sizinle birlikte tekrardan sıfırdan. Kali Linux'un da ne olduğunu göreceksiniz.
Ne kadar sanal makinede kullanıyorum ben, ne yaparsam yapayım kimse bulamaz, kimse göremez kafasından çıkın. Çünkü kullandığınız bütün sanallaştırma araçları bilgisayarınıza log tutar. Ondan ötürü yasa dışı herhangi bir işe girişmemeniz benim size tavsiyem. Gördüğünüz gibi burada konsolumuz açıldı. MSF admin, MSF admin diyor bize şifremize login kısmı için. Yalnız şöyle bir şey var. MSF add i'ye tıklarsanız üstten tire gelir. Klavye İngilizce. O yüzden I harfiyle açacaksınız. Açtınız. Şimdi bunun burasında oynayıp kurcalayacağınız artık herhangi bir şey yok. Yani giriş yapmasanız bile herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekilde kurmuş olabilirsiniz. Kurabilirsiniz. Ayrıyetten sık yapılan hatalardan bir tanesi ya da bilgisayarda default olarak gelmiyor. Ayarlara tıklıyorsunuz arkadaşlar buradan. Ağ kısmına geliyorsunuz. NAT ağı, NAT Network. Bunu seçtikten sonra burada kendinizi seçiyorsunuz. Şurada karma tipi var. Bunda da tümüne izin ver diyorsunuz. Tamama tıklıyorsunuz. Evet. Metasploitable kurulumumuz bu kadar kolay ve hızlı. Şimdi gelelim Kali Linux'a ve biz bu Metasploitable'ı nasıl bulacağız arkadaş? Yani biz buradaki deneme derslerini nasıl yapacağız? Şimdi ben deneme dersi videoları çekeceğim arkadaşlar sizin için. Ama ilk başta makineleri bildiğiniz gibi kurmamız gerekiyor. Şimdi Kali Linux için de get Kali yazalım buraya. Geldik. Burada çok özür diliyorum. Virtual Machines'e geldik. VirtualBox'ı tıkladık ve VirtualBox'ımızı indirecek bizim için. Geldik biz de buraya. VirtualBox'tan indirdik. Dosyamızı masa üstüne çıkarttık. Gördüğünüz gibi şöyle bir dosya. Devam ediyorum. Buradan makineden ekle diyorsunuz bu sefer. Yeni demiyorsunuz arkadaşlar. Tıkladınız. Kali Linux şurada bu muydu? Buydu yanlış hatırlamıyorsam. Bunu eklediğiniz anda makine ekleniyor. Ben ekledim. Bunda da aynı şekilde ağ ayarlarına geliyorsunuz arkadaşlar. Ağ ayarlarından bağdaştırıcılardan NAT Network, NAT ağını seçiyorsunuz. Yine tümüne izin ver diyorsunuz. Tamam'a tıklıyorsunuz. Ağ bağlantısı ile ilgili bir problem yaşamıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi bu açılmaya devam ede dursun. Şurada açılıyor bizim için. Metasploit'imiz de açık. Geldik arkadaşlar. Kali Linux'u ilk başta kullanıyorsanız arkadaşlar sabit olan gelen şifresi Kali Kali'dir. Yine bizde İngilizce klavye olduğu için biz i yerine i'ye basacağız. Klavyemizde ilk başta bir Türkçe yapalım. Açılırsa uygulamamız açılıyor.
Bir arkadaş abi neden Linux kullanıyorsun, ezik misin yazmıştı. Onun için Windows'ta çalışıyorum. Çok içime dokundu böyle söylemesi arkadaşımızın. Arkadaşlar geldik. Sudo su. Öncelikle setx kbmaptr yaptığınızda artık klavyenizi Türkçe kullanabilirsiniz. Sudo su yazdığınızda arkadaşlar terminalde tamamıyla Kali'de bir sistem var. Nasıl Windows'ta yönetici olarak çalıştırıyorsanız Kali'de de sudo su yazdığınızda terminal üzerinde ne yaparsanız yapın artık yönetici olarak iş yapmaya başlıyorsunuz. Net discover unutmuşuz ya. R yazdık. 10.0.2.0/16 idi. Evet. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar size Metasploitable'ınızın IP'si gelecek. IP'si diyorum, çok özür dilerim. Nereden giriş yapabileceğiniz 10.0.2.5 üzerinde çalışıyor şu an. CTRL-C yaptım. Clear dedim, sildim burayı. Ha, şu da var arkadaşlar. Apt get update. İlk Kali'nizi kurduğunuzda bir sistemi güncellemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şu komutla sisteminizi güncelleyebilirsiniz. Geldik buraya. 10.0.2.5'ti değil mi? Evet. Geldi. Gördüğünüz gibi şu an Metasploitable 2'miz açık. Biz işlemlerimizi bunun üzerinde yapacağız. Şurada bize şifresiyle parolayı söylemiş. Geldik. Kaydetmesin. Şimdi arkadaşlar şu an sistemde admin olarak açığız. Burada brute force saldırıları için lablar hazırlanmış sizin için. CSRF saldırıları, file inclusion, SQL injection. Bu tarz saldırıların hepsini sizinle birlikte çözeceğiz. Ayrıyetten, ops, yanlış bir yere gittik. DVWA Security'ye girdiğinizde de burada sizin için 3 tane seçenek var. Biz ilk başta hep birlikte çalışmak için Low'u ayarlayacağız bunu. Low üzerinden geleceğiz. Burada DVWA üzerinden laboratuvarlarda buradaki saldırı çeşitleri, en çok kullanılan saldırı çeşitlerinin hepsini sizinle birlikte deneyeceğiz. Şimdi Metasploit'imizi de kurduk. Burada da gördüğünüz gibi update'imizi de yapmış. Sudo apt get upgrade diyoruz bir de. Ve yanına y eklediğinizde size sorulan soruların hepsine evet diyorsunuz.
Ve indirmeye başlıyorsunuz. O sırada da sizinle çok kısa bir şekilde Kali Linux'un içerisinde gelen uygulamalara bakalım. Burada gördüğünüz gibi Information Gathering'de bir sürü Nmap gibi çok kullanacağımız, Maltego gibi çok fazla kullanacağımız uygulamalar var. Web aplikasyonları için bazı uygulamalar var. Tabii biz GitHub üzerinden ileriki dönemlerde farklı uygulamalar da indireceğiz. Şifre kırma atakları, işte brute force'undan tutun arkadaşlar, hash'leri kırmak için kullandığımız tool'lar var. Wireless atakları var. Reverse engineering var. Exploitation tools var. Burada gördüğünüz gibi birçok tools var. Bunların hepsini tabii ki kullanmayacağız. İşimize yarayanlar var, yaramayanlar var. Ama size şunu söyleyeyim. Ya ben şimdi Kali Linux'umu kurdum. Aa, arkadaş burada ne var? Şifre atakları var. Ben onu bir açacağım. Tık tık herkesin şifresini kıracağım. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Yani Kali Linux üzerinde yapacağınız işlemler de belli bir yere kadar. Yani bir SQL map açtım. İşte bütün sitelerin hepsindeki SQL taramalarını yapacağım. SQL'lerini hackleyeceğim. Böyle de bir olay yok arkadaşlar. Bunları yapabilmeniz için sizin ilk önce kendinizi burada demin açtığımız lablarda geliştirmeniz gerekiyor. Lablarda geliştirdikten sonra da yani böyle otomasyon programlarını kullanacaksınız ama ilk başta kullanmayacaksınız. Öncelikle pentest edeceğiniz sunucunun bilgilerini almaya çalışacaksınız. Sunucu bize ne veriyor? Sunucu nasıl işliyor? Bunların hepsini bilmek zorundasınız. Ayrıyetten ben hiç yazılım dili bilmiyorum hocam. Yazılım dili bilmeden pentester olabilir miyim? Olamazsın kardeşim. Yani senin internet üzerinde çalışan web sitelerin birçoğu WordPress. WordPress'in altyapısı PHP. Birçok site PHP. Senin PHP bilginin zaten başlangıçta olması gerekiyor. PHP bilgini geçtim. Ayrıca otomasyon programlar yazdıracağın zaman Python'a da ihtiyacın var. Python'da kullanman lazım. Ya hocam artık devir yapay zeka devri. Ben oturacağım, kod yazmayacağım vesaire. Bunu da söyleyemezsiniz arkadaşlar. Çünkü kod okumayı öğrenmeniz gerekiyor. Yani bir sitenin içerisine girdiğinizde, buraya girdiğinizde buradaki kodları okumanız gerekiyor. Meta tagı ne? Ne işe yarıyor? İşte burada style sheet vermiş. Style sheet ne? CSS ne? Bunların hiçbirini bilmeden hiçbir şekilde pentester olamazsınız arkadaşlar. İlk önce altyapınızı da sağlam oluşturmanız gerekiyor. Biz yapacağımız bütün işlemlerde, ben anlatacağım bütün işlemlerde siz sanki bunları biliyormuşsunuz gibi hareket edeceğim. Ayrıyetten benim bayılarak kullandığım bir eklenti var. Uygulama vardı daha doğrusu. Burp Suite. Burp Suite bizim için çok önemli bir uygulama arkadaşlar. Timing atakları anlatmıştım. Belki izleyen arkadaşınız varsa timing ataklar kısmında kullanmıştık. Burp Suite bizim üzerinde en çok duracağımız uygulamalardan bir tanesi olacak.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kanala abone de olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Ben sadece keyfi olarak içerik üretiyorum buraya. Ama dediğim gibi bu siber güvenlik serisine devam edeceğim. Pentester olmak için ilk adımlarını atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.